Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamberlerin hayatlarını farklı bir açıdan ve detaylardan bahsederek konuştuğumuz serinin yirminci dersindeyiz. Bu seriyi dinleyecek olanların peygamber hayatlarını bir defa okumuş ya da dinlemiş olmaları gerekir. Detaylı olmasa da peygamber hayatlarını bilmeyenler konuşulanları anlayamazlar ya da eksik ve yanlış anlarlar. Ayrıca bu serinin ilk dersi olan Adem Aleyhisselam'ı dinlemeden sonraki herhangi bir peygamberi dinleyen bu serideki maksattan kopuk olarak dinler. Peygamberin hayatlarını farklı bir açıdan incelemeye Zülkifl Aleyhisselam ile devam ediyoruz. Zülkifl Aleyhisselam hakkında bilgimiz olmayan bir peygamberdir. Adı Kur'an-ı Kerim'de iki defa geçmektedir. İsmail'i, İdris'i ve Zülkifl'i de yad et. Hepsi de sabreden kimselerdendir. Onları rahmetimize kabul ettik. Onlar hakikaten iyi kimselerdi. Enbiya Suresi seksen beş ve seksen altıncı ayetler. İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülkifl'i de an. Hepsi de iyi kimselerdir. Sad Suresi kırk sekizinci ayet. Zülkifl Aleyhisselam hakkında bilgimiz yok demiştik. Onunla ilgili tartışılan iki konu var. Adı ve kim oldu? Zu, sahip, malik demektir. Kifl, nasip, eş, benzer, kefalet demektir. Zülkifl'i nasip sahibi yani nasibili ya da kefalet sahibi demektir. Kifl kelimesi on ayette nasip, pay, kat, kefalet ve tekeffül gibi anlamlarda kullanılır. Zülkifl'in isim değil ünvanı lakap olduğunu kabul edenler olmuş. Fakat çoğunluk Zülkifl'in isim olduğu görüşündedir. Bir hadiste geçen Kifl isimli kişinin Zülkifl Aleyhisselam olduğunu kabul edenler onun önceleri günahkar biri olduğunu iddia ediyorlar. Oysa peygamberin ismet sıfatı vardır. İsmet günah işlememiş, günah işlemekten korunmuş anlamına gelmektedir. Peygamberler ilahi vazifeyi almadan öncesinde ya da sonrasında hayatlarının tamamında günah işlememişlerdir. Söz konusu hadis şöyledir. İsrail olana Kifl adlı zat günah işlemekten hiç çekinmezdi. Derken karşısına bir kadın çıktı. Kadına kendisiyle cinsel ilişkide bulunmak şartıyla altmış dinar verdi. Fakat Kifl ilişkiye gireceği sırada kadın titreyip ağlamaya başladı. Kifl, niye ağlıyorsun? Ben seni bu işi yapmaya zorlamadım, zorlamadım mı ki? Sordu. Kadın, hayır ama bu benim daha önce hiç yapmadığım bir iş.
Beni bu kahrolası fakirlik mecbur etti diye karşılık verdi. Bunun üzerine Kifl, demek öyle, o hale git ve altmış dinar da senin olsun dedi ve ardından ant olsun bundan sonra zinhar Allah'a isyan etmeyeceğim diyerek kendi kendine söz verdi. Kifl o gece vefat etti. Gün ağardığında Kifl'in kapısının üzerinde Allah Kifl'i bağışladı yazılıydı. Bu anlatıda geçen kişinin bir peygamber olmadığı açıktır. Allah Kur'an-ı Kerim'de İsmail'i, İdris'i ve Zülkifl'i de yad et. İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülkifl'i de an buyuruyor. İsmail, İdris, Elyas aleyhisselam ile birlikte adı anılan bir zatın hayatın tamamını günah işleyerek geçiren biri olduğunu düşünmek yanlıştır. Zülkifl Aleyhisselam'ın bir peygamber değil, bir veli bir kul olduğunu savunanlar olmuş. Onun müstakil bir şahsiyet değil, farklı biri olduğu ile ilgili yedi değişik görüş vardır. Birinci görüş, Zülkifl Aleyhisselam ile İdris Aleyhisselam'ın aynı kişiler oldukları. İdris Aleyhisselam'ın büyük ihtimalle Tevrat'ta adı geçen İlyas ile aynı kişi. Çünkü ikisi de Baal adındaki puta tapan kavme tebliğ yapmışlar. Zülkifl Aleyhisselam ile İdris Aleyhisselam'ın aynı kişi olduğunu söyleyenlerin ortaya koydukları bir delilleri yok. İkinci görüş, Zülkifl Aleyhisselam ile Elyas Aleyhisselam'ın aynı kişi oldukları. Elyas Aleyhisselam muhtemelen Tevrat'ta adı geçen Elişa'dır. Tevrat'ta İlya göğe yükselirken Elişa'ya bir isteğin var mı diye sorunca Elişa senin ruhunda iki payım olsun demiştir. Bu olay İlyas Aleyhisselam'ın kendisinden sonrası için Elyas Aleyhisselam'a Tevrat'ı öğretip onu yetiştirmesine benzediği için Zülkifl Aleyhisselam'ın Elyas Aleyhisselam olma ihtimali makul gibi görülse de doğru olamayacağı başka şekilde anlaşılıyor. Sad suresi kırk sekizinci ayette İsmail'i, Elyas'ı ve Zülkifl'i de an. Hepsi de iyi kimselerdir denilirken Elyas ile Zülkifl arasında V yani vav harfi var. Arapçada kelimeler arasında ve kullanılması V kullanılması Türkçedeki virgül gibi birbirinden farklı olanları ayırmak içindir. Bu da ikisinin aynı değil, farklı kişiler olduğunu gösterir. Üçüncü görüş, Zülkifl Aleyhisselam ile Zekeriya Aleyhisselam'ın aynı kişi oldukları. Bu görüşte onların delili Zekeriya Aleyhisselam Meryem'in bakımını üstlenmiştir. Bunu haber veren Ali İmran Suresi otuz sekizinci ayette geçen ve keffeha Zekeriya ifadesindeki ve keffelaha yani ve onun bakımını üstlendiği ifadesindeki tekeffül ile Zülkifl arasında ilişki kurulmuş. Oysa Zülkifl Aleyhisselam'dan bahseden Enbiya Suresi seksen beşinci ayetten hemen sonra Enbiya Suresi seksen dokuzuncu ayette Zekeriya Aleyhisselam ayrıca zikrediliyor. Zekeriya'yı da an, hani o Rabbine şöyle niyaz etmişti. Rabbim geride kalanları da en hayırlısı sensin, yine sen beni yalnız çocuksuz bırakma. Bu da ikisinin farklı kişiler olduklarını gösterir. Dördüncü görüş, Zülkifl Aleyhisselam ile Yuşa bin Nun aynı kişi oldukları. Yuşa bin Nun, Musa Aleyhisselam zamanında yaşayan, onun yanında olan biridir. Kur'an-ı Kerim'de adından açıkça bahsedilmiştir. İlk ayette ismi verilmeden ondan bahsedilmiştir.
Korkanlar arasından Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu iki yiğit adam şöyle dedi. Kapıdan üzerlerine hücum edin. Oraya girdiğiniz an artık kesinlikle siz galipsiniz. Eğer müminler iseniz ancak Allah'a güvenin. Maide suresi yirmi üçüncü ayet. Bu ayette bahseden iki yiğitten birinin Yuşa bin Nun olduğu kabul edilir. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam ile buluşmaya giderken yanındaki genç olduğu çoğunluğuna görüşüne göre Yuşa bin Nun'dur. Bir vakit Musa genç adamına ta iki denizin birleştiği yere varmadıkça yahut bu yolda senelerce yürümedikçe durup dinlenmeyeceğim demişti. Kehf suresi altmışıncı ayet. Beşinci görüş Zülkifl Aleyhisselam ile Siddhartha Gautama Buddha aynı kişiler oldukları. Himalaya dağları ile Benares şehri arasındaki Kapilavastu'da yaşayan Sakya kabilesinden Suddhodana ile Maya'nın çocukları olarak dünyaya gelen Prens Siddhartha Gautama on altı yaşında evlendi. yirmi dokuz yaşında saray yaşantısını terk etmeye karar verdi. Gezgin bir derviş olur. Kral olması teklif edilir, kabul etmez. İnzivaya çekilip günde bir darı tanesi yiyerek yaşar. Daha sonra bunun da çok olduğuna karar verip kesintisiz oruç tutar. Aşırı zayıflar. Verdiği nefis mücadelesinden dolayı Sakyalıların çilesi unvanını alır. Sonra yaptığının kurtuluş için doğru yol olmadığına karar verip orucunu sonlandırır. Bir kadın ona pirinç lapası ikram eder. Onu yiyince bedeni onarılır. Ormana gidip bir incir ağacının dibinde oturur. Tanrı Mara'nın gönderdiği iblisler ve hayaletler onu kandırmaya çalışırlar ama başaramazlar. Meditasyon yapmaya başlar. Birkaç gece meditasyona devam edince aydınlanmış bir varlık yani Buddha olur. Böylece Budizm ortaya çıkar. Zülkifl kelimesi kifl zu eki ile kifl mensup olarak anlayanlar Budha'nın doğduğu yere olan Kapilavastu'ya işaret olduğunu, ayrıca Zülkifl besin gıda anlamına geldiği için Budha'nın babasının adı olan Suddhodana da temiz yiyecek demek olduğu için Budha'nın altında ilham aldığı incir ağacının Tin suresi birinci ayete geçen yemin olsun inciri ifadesinin incir olduğu yorum yapılmış. Açıkçası bu yorum çok zorlama olmuş. Altıncı görüş Zülkifl Aleyhisselam'ın Eyüp Aleyhisselam'ın oğlu Bişir olduğudur. Osmanlı dönemi müelliflerinden Ahmet İbni Yusuf Sinanüddin Karamani Ahbar-ı Düvel ve Asar Üvel adlı eserinde Zülkifl Aleyhisselam'ın Eyüp Aleyhisselam'ın oğlu Bişir olduğunu iddia eder. Bu iddiasına bir delil göstermiyor. Kitapta konu şöyle geçiyor. Zülkifl Eyüp'ün yedi oğlundan biri olan Bişir'dir. Allah onu babası Eyüp'ten sonra Rum diyarına peygamber olarak göndermiştir. Tebliğ bulunduğu toplum ona inanmış ve tasdik etmiştir. Allah daha sonra o topluma cihad emretmiş. Fakat onlar bu konuda zafiyet göstermiş ve Bişir şöyle demişlerdir. Biz yaşamayı seven, ölümden nefret eden bir toplumuz. Bununla birlikte Allah'a ve elçisine isyan etmek de istemiyoruz. Sen ömürlerimizi uzatması ve istediğimiz zaman ölmemiz için Allah'a dua edersen biz hem gereğince kulluk eder hem de onun düşmanları savaşırız dediler.
Bişir, benden çok büyük bir şey istiyor ve beni çok ağır bir yük altında bırakırsınız diye karşılık verdi. Bişir daha sonra namaz kılıp Allah'a niyazda bulundu. Allah da Bişir'e şöyle vahyetti. Ey Bişir! Ben senin kavminin ne dediğini işittim. Onların istediklerini verdim ve ömürlerini uzattım. Artık istedikleri zaman ölecekler. Sen onlara bu hususta kefil ol diye vahyetti. Bişir bu ilahi mesajı iletti ve Allah'ın kendisine emrettiği şekilde onlara kefil oldu. Bu yüzden Zülkifl diye isimlendirilen Bişir, yetmiş beş veya doksan yıl süren ömrünün sonunda kadar Şam'da yaşadı. Yedinci görüş, Zülkifl Aleyhisselam ile Hezekiel'in aynı kişi oldukları. Hezekiel milattan önce beş yüz doksan yedi yılında Babil esareti zamanında yaşamış İsrail peygamberlerden biridir. Tevrat'ta kırk sekiz bölümden oluşan Hezekiel kitabı diye kitap vardır. Zülkifl Aleyhisselam ile ilgili görüşlerden en makul olanı onun Hezekiel ile aynı kişi olduğudur. Bazı müfessirler Bakara suresi kırk iki yüz kırk üçüncü ayetin Hezekiel'den bahsettiğini söylerler. Sayıca binleri buldukları halde ölüm korkusuyla yurtlarından çıkanları görmedin mi? Bunun üzerine Allah onlara ölün dedi. Sonra kendilerine hayat verdi. Şüphesiz Allah'ın insanlar üzerinde büyük lütufları vardır ama insanların çoğu şükretmezler. Hezekiel'in hayatı kısaca şöyledir. Hezekiel milattan önce beş yüz doksan yedide Kral Yehoyakin ile birlikte Babil'e sürgüne gönderilen ilk kafilede yer almıştır. Kral Yehoyakin'in sürgün edilişinin beşinci yılında Hezekiel peygamber olarak görevlendirilir. Kudüs'ün yıkılacağı haberini verir. Yehoyakin'in esaretinin altıncı yılında Yahuda'nın putperestliğini reddeder. Sürgünün yedinci yılında Tanrı'nın adını kirleten İsrail'in hükmünü bildirir ve bu arada bazı vaatlerde serdedilir. Hezekiel kendi kavmine geleceğe dair pek çok bildirimde bulunur ve Yehoyakin'in esaretinin yirmi beşinci yılında İsrail halkının aydınlık geleceğine ilişkin bir rüya görür. Buna göre mabet yeniden inşa edilmiş ve arınmış halk Tanrı'nın kabulüne mazhar olmuştur. Evet, sonuç olarak bu görüşlerden biri doğru mu onu bilemeyiz. Bunlar alimlerin görüşleri, bizler naklettik. Zülkifl Aleyhisselam ile bildiğimiz şudur. Elyesa Aleyhisselam ömrünün sonunda gündüzleri oruç tutup geceleri namaz kılacak, ihtilaflı konularda sakin kalıp sinirlenmeyecek birini aradı. Ben bu şartları yerine getirebilirim dediği için Zülkifl Aleyhisselam'ı kendisinden sonraya halife olarak bıraktı. Zülkifl Aleyhisselam halkını Allah'a iman edip ona ibadet etmeye çağırdı. yetmiş beş yaşında Şam'da vefat etti. Zülkifl Aleyhisselam'a ve yolumuzu aydınlatan, bizlere örnek alan bütün peygamberlere selam olsun. Rabbim bizlere dünyada onların izinden gidip cennette onlarla birlikte onların yanında olmak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.